Yani zaten istediğin, hayal ettiğin yere varacaksın. Ama bunun için elinden gelen her şeyi vermen lazım. Elinden gelen, gelen her şeyi verdikten sonra para da elde edersin, ün de elde edersin, statü de elde edersin, başarı da elde edersin. Aynı zamanda ee, güç de elde edersin. Onun için sonuca odaklanıp ızdıraplı bir hayatta da bunları elde edebilirsin. Sürece odaklı, keyifli bir hayatta da, huzurlu bir hayatta da bu. 5 şeyi elde edebilirsin. Ya da hepsinin toplamı olan gücü elde edebilirsin. Yani neyi arzuluyorsan iyi bir üniversiteyi mi, iyi bir liseyi mi, statülü mü mesleği mi, e, yüksek miktarda para kazanmayı mı, neyi arzuluyorsan onu ona ulaşabilirsin. Ama ona ulaştırken Ee, ona ulaşırken, bunlara ulaşmayı önceliklendirmezsen, buna ulaş, bu arzu nesnelerine odaklanmazsan, ulaşman çok daha hızlı olacak. Zaten bu da diyor ki, arzuya ulaşmanın en kolay yolu arzulamayı bırakmaktır. Çünkü sen arzu nesnini, arzulamayı, yani her zaman için sonucu önceliklendirmeyi, sonuç odaklı yaşamayı, sürekli benim olacak, sürekli onun için e, çaba gösterip koşuşturmayı bırakırsan, Zaten o arzuladığın şey koşa koşa sana gelecek. Yani neyi hedefliyorsan, neyi arzuluyorsan zaten ona ulaşacaksın. Çok daha rahat bir şekilde, çok daha tatmin dolu bir şekilde, ızdırapsız bir şekilde ve de sonucun da bir önemi ortadan kalkmış olacak. Yani belki sana uygun olan tercih en iyisi değil. Niye her zaman için en iyisini elde etmeye çalışıyorsun? Sana uygun olan belki en iyisi değil. Senin huzurlu olacağın, mutlu olacağın yol sana çizilmiş olan, insanların sana söylediği yol değil. Yani illa ki o hedefleri gerçekleştireceğin zaman mutlu olmayacaksın ki. Şu anda mutlu olabilirsin. Şu anda tatmin dolu olabilirsin. Ve sonuç odaklı olmayı bırakırsan her türlü sonucu elde edersin. Huzurlu bir şekilde. Kendini geliştirerek, yıpratmadan, zorlayarak, potansiyelini arttırarak, yıpratmadan ama zinde bir şekilde, taze bir şekilde, bir çocuk zihniyle, yıpranmış bir zihinle değil. Yani depresyona girmeden her türlü başarıyı da elde edersin. Ben başarıyı arzulama, başarıyı isteme, başarıyı e, hedefleme demiyorum sana. Başarıyı hedefleyebilirsin, başarılı hedefler koyabilirsin. Üniversite, iş, para bilmem ne. Hedef koyma demiyorum. Sadece hedef senin gözünü kör etmesin. Sadece o hedefe kilitlendiğin zaman etrafındaki hayatı kaçırma. Sadece o hedefe kilitlendiğin için etrafında olan yüz, yüzlerce fırsatı tepme. O hedefe kilitlendiğin için kendinden, mutluluğundan, hayatından ödün verme. Hayat rutinin içerisinde çalışma, 3-4 saat ayırdığın bir şey olsun. Onun dışında mutlu eden seni neyse onları yapmaya devam et. Zaten sadece şu an ders çalışıyorsan ve seni mutlu eden, tatmin eden, hayat enerjisi veren her şeyi bıraktıysan stres olmak zorundasın zaten. Sana çünkü hayat gücü veren, hayat enerjisi veren her şeyi bırakmışsın. O zaman onları bırakmak senin performansını arttırmayacak. Yani boş iş olarak gördüğüm müzikmiş, sanatmış, spormuş. Bunlar boş iş değil. Eğer ki bunlardan mutlu oluyorsan, tatmin oluyorsan bunlar tam tersi senin performansını arttıracak. Asıl boş iş boşa çalışmak. Asıl boş iş ders sıkıcı ders rutinine renklendirmemek asıl boş iş. Asıl boş iş konfor alanında çalışmak. Onun için tek odağın sınav olursa, annenin, babanın ve senin tüm çevrendeki insanların tek odağı seni sınav kazandırmak olursa elbette ki üzerinde baskı olur. Sen de bir makine değilsin ki ve kendine hiç mutlu olacak imkanları tanımazsan, tek odağın o olursa, tek odağın hedefin